Evet değerli takipçiler, gün sonu değerlendirmemizi yapacağız. Bugün kapanıştan sonraki değerlendirmemizde şu şekilde <clears throat> endeksi ben 5 dakikalık grafikte bu şekilde takip ediyorum. Şuradan dönmüştü zaten. Bundan sonra sabah bir coşkulu, şurada coşkulu açılış yaptı. Şunu kırdı. Tekrar bunun üzerine geldi. İşte tekrar buradan tepki aldı ve devam etti. Asıl olarak dünkü çizdiğimiz grafikte şu şekildeydi arkadaşlar. Baktığım gibi saatlikte bu şekilde takip ediyordum. Dün demiştik. Ne demiştik? Burası bizim için çok önemli bir yer demiştik. Şurası. Yarın açılışa bakacağız demiştik. Yukarı mı açacak yoksa aşağı mı açacak diye açılışı göreceğiz demiştik. İlk önce bir aşağıya kırdı. Şöyle çizelim. Aşağıya kırdı. Yukarı açtı, sonra aşağıya kırdı. Sonrasında kırmızı barla burada sıkıştı. Buradan sonra tekrar yukarı hareket yaptı ve ilerledi. Rakamlar 2381'den döndü. Şuradaki rakamdan döndü. Bugün bir arkadaşımız eleştiri yapmış. Rakamlar küçük gözükmüyor diye. 2405'in üzerinde kapanışlar benim için olumludur. 2405'in üzerinde kapanışlar benim için olumludur. Önünde 2433 ve 2458 bulunmakta. Desteklerimiz bu şekilde. Şöyle bir de şuraya bakalım. Aşağıda ise 2357 ve 2331 var. Bu rakamlara dikkat ederek hareket edebiliriz. Bugünkü aracı kurum dağılımına baktığımızda ise BOFA bugün tahtayı baskılamadı. Ne hikmetse. Bugün satışlarda BOFA yoktu burada gördüğünüz gibi. Tacirler Yapı Kredi Yatırım biraz sıkıntılıydı. Onlar baskılıyorlardı. Ama bu tarafta da karşılıyorlardı, alıyorlardı. Pastanın genel durumu bu şekilde. Küçük yatırımcı oranı biraz düşük. Burada da tacirler satıcı. Yani tacirlerin sattığını küçük yatırımcılar alıyormuş gibi. Burada benim dikkatimi çeken bir durum daha var arkadaşlar. Yabancı takas oranında biraz böyle bir ilerleme gördüm. Bunu şuradan bakalım hemen yabancı takas oranına. Evet, dünle bugündür. Şöyle onda bir grafiğini açalım. Günlük yapalım. Line yapalım. Sanki şurada bir dönüş ibaresi gibi, yani alım varmış gibi gözükmekte.
Burayı da takip edeceğiz arkadaşlar. Yabancı takas oranı artışını da. Bunu da inceleyeceğiz. Gün içinde takip ettim. Ereğli'yi takip ediyordum arkadaşlar. Dün söylemiştim. Ereğli benim için burası önemli demiştik şurası. Şu bölge. Bunun altında kalmıştı. Tekrar yukarıya çıktı. Şu yatay çok önemli benim için. Şöyle bakalım. 2027.35. Onun üzerine atması gerekiyor. Önünde 28.08 bir direnç var. 28.82 de yükselen trend desteği. Bunlara da dikkat ediyoruz. Bunun AKD'sine bakalım. Bugünkü durum neymiş? Evet, biraz böyle Bank of America alıcılıymış. Tek başına iki kurumun sattığını karşılamış. Şuradan tacirlerin gördüğünüz gibi tacirler bak bu endeks tahtalarında burada da var. Ama Bank of burada alıcılıymış. Genel durumda bugün için su konuşursak Ereğli'nin durumu iyi. Buradan da yukarı atarsa dediğim rakamlardan güzel olur. Sonrasında EKGO'yu dün konuşmamıştık ama bugün bir gaplı açılış yaptı. Yukarıya doğru bir marj verdi. %5, %6'lık. Sonra tekrar 2.66'nın altında kapattı. 2.66 benim için önemli. 2.54'ün altından yukarı çıkmıştı bu. Gaplı açılış yapmıştı. Bunun da bir AKD'sine baktığımızda evet yatırım finansman burada alıcı ünlüyle beraber. Aşağı yukarı iş karşılıklı iş yatırımınkine yatırım finansman karşılamış. İşte Ak yatırımınkine yatırım finansmanla ünlü karşılamış. Bank of bu tahtada da alıcılı. Pastaya baktığımızda da o şekilde gözüküyor. Sonra gün içinde ben <clears throat> şişeyi takip ediyorum. Onda geri alım vardı. Burada mesela şuradan tepki verdi. Saatlikte çok güzel bir yukarı doğru hareket etti. 20.96 benim için destek seviyesi. 21.86 da düşen trend seviyesi. 19.71 de aşağıdan gelen yükselen trend desteği arkadaşlar. Bu rakamlara da dikkat ediyorum ben. Bunun AKD'sine bakalım. AKD'si de güzel bunun. QNB ile Bank of alıcılı. Aşağı yukarı iş yatırımı sattığını QNB karşılamış. İki kurum 4 kurumu sattığını karşılamış. Şişedeki durum bu şekilde arkadaşlar. Gübre fabrikalarının akşam üzeri gördüm. Bunda da şöyle 69.77 üzerinde kalırsa, 70.91 üzerinde kalırsa bu da güzel olur. Şöyle bir düşen trendi var bunun. Düşen trendin üzerinde buralarda salınıyor ama incelemek gerekiyor. Bunun AKD'sine de bakalım. Evet, yine tacirler bu tahtada da satıcılı. Ak yatırımla pastadan gözüküyor zaten. Yani Ak yatırım aşağı yukarı tacirlerin malını karşılamış gözüküyor pastadan. Şöyle onu da hemen belirtelim. Şuradan.
Karşılamış gözüküyor. İyi durumda bunun da AKD'si gün içinde. TTKOM'u izliyorum. Bunun bir düşen trend vardı biliyorsunuz. Şurada bir satış gelmişti. Şu bölgede. Ben şurada paylaşmıştım Twitter'da. Oradan beri salınıyor. Şu yatay çizgide bir tepki verdi. Şuradan buradan tekrar dönüş yaptı. Tekrar bu yatayda kırmış ama bu 8.39 benim için önemli bir destek. 8.84 de öyle. Önünde de ne var bunun? 9.13. Önemli bir direnç konumunda. Bunun AKD'sine de bakalım hemen gün sonu değerlendirmede. Bunun AKD'si iyi değil. Tacirler burada çok aşırı baskılıymış. Bunu da takip etmek gerekiyor gün içinde. Türk Hava Yolları'na da bakıyorum ben. Türk Hava Yolları ve Petkim bugün benim için. Türk Hava Yolları şurada arkadaşlar. Şuradan dönüş yaptı. Yükselen trendten de dönüş yaptı. Bir saniye. Dönüş yaptı. Benim için 46 şöyle yapalım. 46.52 benim için destek. Benim için destek. 45.6 da yükselen trend desteği. 49.08'de direnç. AKD'si <clears throat> karşılıklı işlem gibi olmuş. Tacirlerle QNB, <clears throat> vakıfla TEB yatırım şeklinde. Pastadan da zaten anlaşılıyor. Yarın bu değerleri takip edeceğim, inceleyeceğim. Bir de Petkim vardı. Petkim'de şöyle çalıştım. Petkim'de de 8.69 benim için bir önemli destekti. Buradan tepki verdi. Bir düşen trendim var. Zaten trend burada stop olmuştu. Burada önde 9.30, 9.25 ve 9.32 bir de direnç var. Yarın bu seviyeleri takip edeceğim. AKD'si de biraz dağınık. Gördüğünüz gibi karşılıklı tacirler yine burada baskı kurmuş. Genel manadaki bugünkü görüşlerim bu şekilde arkadaşlar. Bizi Twitter'dan takip edersen her sabah biz piyasa seans açılmadan önce piyasa yorumu yapıyoruz. Instagram ve Twitter'dan da takip ederseniz daha iyi ulaşırsınız. Google'a Borsa Adam yazarsanız bütün sosyal medya takip hesaplarımız çıkıyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar, esenliklerle kalınız. Videolarımıza beğeni atmayı unutmayın.